Voyager uzay araçları, evrenin derinliklerine yolculuk eden insan yapımı ilk gemilerdir. 46 yıl süren bu macera, evrendeki sırları açığa çıkardı. Voyager, dünyanın seslerini ve görüntülerini taşıyan altın plaklarla donatıldı. Bu plaklar, insanlığın uzaya gönderdiği bir mesajdır. Voyager, Jüpiter ve Satürn gibi gezegenlere yakın geçiş yaptı. Bu gezegenlerin muhteşem özelliklerini ilk kez gözler önüne serdi. Jüpiter'in fırtınalı yüzeyi Voyager tarafından kaydedildi. Bu görüntüler, uzay araştırmalarının önemini vurguluyor. Voyager, Güneş sistemindeki yolculuğu, bilim insanlarına uzay hakkında yeni bilgiler sağladı. Her gezegen, yeni bir keşif demekti. Voyager, her gün dünyaya veri gönderiyor. Bu veriler, uzay hakkındaki bilgi birikimimizi artırıyor. Voyager, yıldızlar arası uzaya girdi. Bu, insanlığın en uzak keşfi oldu. Voyager projesi, birçok bilim insanının ortak çalışmasıyla hayata geçti. Bilimin gücüyle, uzayı daha iyi anlıyoruz. Uzay, keşfedilmeyi bekleyen sonsuz sırlarla dolu. Voyager, bu yolculukta bir rehber oldu. Voyager, evrene açılan kapılardan biri olarak kalacak. Sonsuzlukta insanlığın izlerini taşıyor.